Esad rejimi Suriye'nin sağlık sistemini de harap etti. TRT Haber bombalanan Halep Üniversitesi Hastanesi'ne gitti. Halep İdlib Sağlık Müdürü Doktor Samir Arabi ile hasar gören bölgeleri inceledi.
Halep Üniversitesi Hastanesi'ndeyiz. Burada bulunduğumuz bölgede ameliyathaneyi Esad güçleri uçaklarla bombalamış ve burada 15 kişi hayatını kaybetmiş.
Baas rejimi hastaneleri de bakımsız bıraktı. Halep kurtulduğunda üniversite hastanesinde sadece 2 diyaliz cihazı vardı. Hastane kendi imkanlarıyla ve desteklerle 2 ayda bu sayıyı 15'e çıkarttı. Doktor Samir Arabi cihazlar temin edilse de uzman personel sıkıntısı yaşadıklarını söyledi.
فني الأشعة، فني التخدير، نقص كبير.
Uzman doktor, hemşire, radyoloji ve anestezi teknikerliği gibi alanlarda personel ihtiyacımız var.
طبعا هناك احتياجات كبيرة فيما يخص الوقود، فيما يخص المستهلكات، طبعا الواقع حلب المدينة الثانية
Enerji ve yakıt alanlarında da eksiklikler var. Halep 3 milyonluk büyük bir şehir ve kısıtlı imkanlarla sağlık hizmetini sağlamaya çalışıyoruz.
فيها قرابة 3 مليون نسمة.
Doktor Samir Arabi Türkiye'ye de desteği için teşekkür etti.
تم خلاله تقييم الاحتياجات،
Buradaki hastanelerdeki ihtiyaçları inceleyen, sorunları çözmek için harekete geçen ve Halep'in yanında olan Türkiye Cumhuriyeti'ne teşekkür ederiz. Bu geçiş döneminde gelecek olan her yardıma ihtiyacımız var.
تقديم المساعدة.